Trafik dersi 4. sınıf 2. dönem 2. yazılı sınavı soruları ve çözümleri. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Kaza anında yaralılara çevredeki kişiler ilk yardım yapmalıdır. Evet, ifademiz doğru. Okula giderken kısa yolu değil, güvenli yolu seçmeliyiz. Bu da doğru. Geceleri trafiğe çıkıldığında açık renkli elbise giyilmelidir. Bu da doğru. Duran iki aracın arasından geçmek tehlikelidir. Bu da doğru. Toplu taşıma araçlarında yaşlılara yer verilmelidir. Evet, bunların hepsi doğru. 5. Kaldırım olmayan bir yolda gece vakti yürümek zorundaysak hangisini yapmamalıyız? Açık renk elbiseler giymeliyiz. Evet, çünkü açık renkli elbise giyersek karşıdan gelenler bizi görür. Bu yapılması gereken bir şey. Işığı yansıtan elbiseler giymeliyiz. Evet, ışığı yansıtmalı ki karşıdan gelenler bizi görsün. Bu da yapılması gereken bir şey. Bir el feneri kullanmalıyız. El feneri kullan dikkat eder. Bu da yapılması gereken şey. D. Koyu renkli elbiseler giymeliyiz. Koyu renkli elbiseler giyersek ışık yansımadığı için karşıdan gelenler bizi göremez ve bize çarpma olasılığı daha fazla olur. Yani kaza olma olasılığı daha fazla olur. D seçeneği bizim sorumuzun cevabı. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerin hangisi trafik kazalarında yayaya ait hatalardan biridir? A. Karşıya dikkatsiz geçmek. Evet, bu yayaya ait bir hata. Araç sürerken uyumak. Bu yayaya ait değil, bu sürücüye ait. Hatalı dönüş yapmak, bu da sürücüye ait bir hata. Aşırı hız yapmak, bu da sürücüye ait bir hata. Bize yayaya ait hatayı sorduğu için cevabımız A seçeneği olacak.
İkinci sorumuz. Önce 7. sorumuzu yapalım, sonra ikinci sorumuza geçiş yaparız. Aşağıdakinin hangisinin ilk yardım çantasında bulundurulması şart değildir? A. El kremi, B. Makas. Makas olmalı çünkü elbiseyi kesmemiz gerekebilir. Kişinin üzerindeki elbiseyi kesmemiz gerekebilir. Makas olacak. Sargı bezi, yaralı için sargı bezine gerek var. Pamuk, yaraların üzerini kapatmak için pamuğa ihtiyaç var. Gerek yok. Cevabımız A seçeneği. 8. sorumuza da bakalım. Bir trafik kazası anında yaralılar ilk önce nereye taşınmalıdır? A. Kendi evlerine. Bu yanlış bir seçenek. Kendi evlerine taşınmayacak. Bir sağlık kurumuna, sağlık ocağına taşınması lazım. B. En yakın sağlık kuruluşuna taşınmalı. Bu doğru. Cevabımız B seçeneği. C. En yakın muhtarlığa taşımak. Bu yanlış olan bir durum. D. Polis merkezine, yaralıları polis merkezine değil, sağlık kurumuna taşımamız lazım. Cevabımız B. Diğerleri yanlış. Şimdi ikinci sorumuzu yapalım. Aşağıdaki boşluklara uygun olan kelimeleri yazınız. Kelimelerimiz ilk yardım çantası, sürücü, hayat, emniyet kemerini, yaya, ilk yardım. Okuyalım. Bir hastaya ya da yaralıya hastaneye götürmeden önce hemen yapılması gereken müdahaleye ne denir? İlk yardım denir. Yani buraya ilk yardım gelecek. Bunu kullandık. Bununla işimiz bitti. Araçlarda nokta nokta bulunması zorunludur. Araçlarda ilk yardım çantası bulunması zorunludur. O zaman bunu da işaretliyoruz. Bunu da kullandık. Otomobil ile yolculuk sırasında mutlaka nokta nokta takmalıyız. Emniyet kemeri takmalıyız. Buraya da emniyet kemeri yazıyoruz. Emniyet kemerini de işaretliyoruz artık. Diğerine geçelim. Doğru yapılan ilk yardım ne kurtarır? Hayat kurtarır. Evet, bunu da işaretliyoruz. Bunu da bulduk. Ülkemizdeki trafik kazalarının önemli bir kısmı sürücü ya da yaya hatasından kaynaklanmaktadır. Trafik kazalarının önemli bir kısmı sürücü hatasından kaynaklanıyor. Söyledim.
Geçelim 3. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde yolculuk yapmak güvenlidir? A. Üzeri açık taşıtlarda. Bu güvenli değil çünkü üzeri açık taşıtlarda hava nedeniyle, rüzgar çarpması nedeniyle dengemiz dağılabilir, düşebiliriz. Yük taşıtlarında bu da güvenli değil çünkü yükler kişinin üzerine dökülebilir, yaralayabilir. Römorklarda diyor. Römorklarda da güvenli değil. Otobüslerde güvenli. Cevabımız D. Çünkü otobüslerde emniyet kemeri var. Bir de kapalı alanın içerisinde olduğumuz için en güvenli otobüsler. Buradaki etmek değil. B. Hayat kurtarmak. Evet, hayat kurtarmak olacak. C. Muayene etmek. D. Bozulan aracı tamir etmek. Cevabımız hayat kurtarma olacak. 9'a bakalım. Aşağıdaki hangisi hafif yaralanmaya örnek olarak verilemez? Çizik, sıyrık, beyin kanaması, ezik. Çizik hafif yaralanma, sıyrık da hafif yaralanma, ezik de hafif yaralanma. Fakat beyin kanaması hafif değil, ağır bir yaralanma, bir travma, bir ağır yaralanma. Cevabımız B. Aşağıdaki hangisi karayolu taşıtı değildir? Burada bir taksi var, karayolu taşıtı, karayolu. Burada da bir minibüs var, karayolu taşıtı. Burada bir karayolu taşıtı. Zaten burada bir gemi var ya da bir yat ya da gemi, artık ne derseniz deyin. Bu bir deniz taşıtı. Cevabımız C seçeneği olacak. 11. Şehir içinde bir yerden bir yere gitmek için ekonomik olması açısından aşağıdaki araçlardan hangisini tercih edilmelidir? A. Belediye otobüsü, B. Kendi arabamız, C. Taksi, D. Kamyon. Şimdi buradaki sorumuzda ekonomik olması için diyor. Ekonomik olması için yani parasal açıdan fazla masraf çıkarmayacak. Kendi arabamız fazla benzin yakar. Tek kişi bir arabaya, kocaman bir araba bir kişi götürecek. Ekonomik değil. Kamyon çok yakıt yakar ve trafiğe kilitler. Hiç ekonomik değil. Takside çok para yazar. Toplu taşıma araçları en ekonomik oluyor. A. 17. sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisinde emniyet kemeri ile ilgili doğru bir bilgidir demiş. Emniyet kemerini sadece arka koltukta oturanlar takmalıdır. Yanlış. Herkes takmalı. Önde, arkada herkes takmalı. Bu yanlış bir ifade.
Emniyet kemeri takılması zorunlu değildir. Bu da yanlış. Emniyet kemeri takılmalı, zorunlu. Sadece yetişkinler emniyet kemeri takmalıdır. Emniyet kemeri bizim araçtan hızlı giderken uçmamızı, dışarı o hızla giderken aracın dışına fırlamamızı önler. O yüzden herkesin takması lazım. Sadece yetişkinler, özellikle çocuklar kesinlikle takmalı. Özel taşıtta bulunan herkes emniyet kemeri takmalıdır. Doğru. D seçeneği doğru. 12. sorumuza bakalım. Yaralıların yaşamını kurtarmak, doktora gidinceye kadar durumların kötüleşmesini önlemek için eldeki olanaklarla olay yerinde yapılan uygulamaya ne denir denmiş. İlk uygulama, yani hayat kurtarma uygulaması ilk yardım oluyor. Cevabımız D. 18. Karayolu üzerinde bir yaya, bir ya da daha çok aracın karıştığı ve zararla sonuçlanan olaylara ne denir denir. Karayolunda olduğu için bu bir kaza. Nasıl bir kaza? Trafik kazası. Cevabımız C seçeneği. 13. Aşağıdaki seçeneklerin hangisi yayaların karanlıkta sürücüler tarafından yapılması gereken hususlardan değildir? Yani yayalar karanlıkta sürücüler tarafından görülmesi lazım. Hangisi değildir diyor. Açık renk ışığı yansıttığı için karşıdan gelen araçlar bizi görür. Palto giyilmeli demiş. Palto ışığı yansıtmadığı için bu yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. Çünkü ışığı yansıtmadığı için diğer araçtaki sürücülerin bizi görmesi zorlaştığı için yayaları çarpma ihtimali çok daha fazla. El feneri taşımalı. Çünkü el feneri ışık yaydığı için karşıdan gelen araçlar bizi görür ve dikkat eder. Eşya ve kıyafetlerde yansıtıcı etiketler bulunmalı. Bu da olması gereken bir durum. Çünkü ışığı yansıttığı zaman karşı taraftan gelen araçlar sizi görür ve size çarpmaz. O yüzden cevabımız B seçeneği. 19. Aşağıdaki hangisi ilk yardım yapmaya yetkili kişilerdendir diyor. Doktor ilk yardım yapabilir. Sağlık memuru da yapabilir. Hemşire de ilk yardım yapabilir. Fakat bunların hepsi ilk yardım yapabilir. Cevabımız D seçeneği. 14. Aşağıdakilerin hangisi trafik kazalarında sürücüden kaynaklanan hatalardan değildir? Aşırı hızlı sürücü yapar. Kim yapar? Sürücü.
Uykusuzluk, yolun bozuk oluşu. Uykusuzluk da sürücü. Çünkü sürücü uykusuzsa da yapacak. Alkollüyse de bu da sürücüden kaynaklanıyor. Alkollüyse sürücü. Çünkü alkollüyse çevresindeki hareketleri sezemeyecek ve kaza yapacak. Fakat yolun bozuk olması sürücüden değil de yoldan kaynaklanan bir hata. Cevabımız C seçeneği. 15. Aşağıda verilen taşıtlardan hangisi trafikte geçiş üstünlüğüne sahiptir diyor. Yani ilk önce o geçmeli. Toplu taşıma araçları, okul servisi, taksi, ambulans. Burada hayat kurtarması gereken ambulans olduğu için ilk önce ambulans geçmeli. Yani diğer araçlar ambulansa izin verecek. Çünkü ambulans hayat kurtarmaya çalışıyor. Diğerleri sonra da olsa problem yaratmaz. Yani taksi beklemiş, hayati bir olay yok. Okul servisi beklese de hayati bir olay yok. Taşıma araçları beklese de hayati bir olay yok. Ama ambulansta hastanın yetişmesi lazım. Yetişmezse hayatını kaybedebilir. O yüzden ambulansın geçmesi lazım. Cevabımız C. 16. sorumuz aşağıdaki hangisi 112 acil yardım merkezini aradığımızda vermemiz gereken bilgilerden değildir? 112 acil yardım yani ambulans çağırmak için arıyoruz. Bunun için bakın adres yerine nerede kaza olduğunu belirtmeliyiz. Konumu belirtmeliyiz. Kazanın durumu hakkında bilgi vermek lazım. Evet, ona göre hazırlık yapmaları lazım. Yaralıların cinsiyeti hakkında bilgi vermek gerekir. Evet. Cinsiyet hakkında değil, kaza yerinin adresi hakkında bilgi vermek lazım. Yaralıların hakkında bilgi vermek lazım. Fakat burada yaralıların cinsiyeti hakkında bilgi vermek bu gerekli bir bilgi değil. Çünkü sonuçta hayat kurtaracak. Hayat kurtarırken cinsiyetin önemi yok. Yani cevabımız B seçeneği olacak. 20. Aşağıdaki trafik levhalarını diyor isimleriyle görsellerini eşleştiriniz. Evet, eşleştirme yapacağız. Birincisi merdivenden yukarı çıkıyoruz. Bu yukarı çıkmak demek üst geçit. Yani üst geçide çıkacağız böyle. O zaman bunu üst geçitle eşleştirelim. İkincisi merdivenden aşağı iniyoruz. Bu da alt geçidi gösteriyor. Alt geçide doğru geçiyoruz. Burası ise yaya yolunu gösteriyor. Bunu da yaya yoluna gönderiyoruz.
Işıklı cihazda, burası da ışıklı cihaz oluyor. Onu da yerine gönderelim. Kırmızıya alalım bunu. Bu da ışıklı cihazımız. Diğeri de zaten kaygan yolu gösteriyor. Dördüncü sınıflar için ikinci dönem trafik dersi ikinci yazılı sınavı sorularını çözmüş olduk. Sınavınıza da buna benzer sorular gelir. Yani buna çalışırsanız sınavdan zayıf almazsınız, yüksek not alırsınız.